Peki çok beğendiğimiz doğallığıyla ve yeteneğiyle bir isim daha var.
Gecede de bayağı doğaldı, öyle söyleyeyim sana ben.
Nilperi Şahinkaya. Fakat sosyal medyada eleştiri aldı. Neden ve niçin? Önce izleyelim, sonra birlikte konuşalım.
Nilperi bu şarkıyı hak etti mi sence?
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Fotoğraflarda çok tatlı görünüyor ama hareketli sahnede...
Görüntü. Bak şimdi hareketli sahnede. Zaten siyahın hakim olduğu bir gece. Gecenin en renkli isimlerinden bir tanesi Nilperi Şahinkaya.
Tamam, güzel bir şey yapmış. Ama
Nilperi sanki Alice müzikalinden çıkmış da böyle o kostümlerle, orada değil ama hani o kostümlerle çıkıp geceye gelmiş gibi geldi bana.
evet. Böyle bir dalga geçme, hani tiya, böyle bir tatlı tatlı bir şey olur ya. Geceyle, ortamla dalga...
Tiye alıyorsa tamam.
Evet, <laughs> tiye aldığını düşünüyorum.
Hani aynada kendine baktı.
Öyle düşünmek <laughs> istiyorum.
Çok şıkım dedi, böyle gideyim dedi.
Eğlenceli olsun dedi. Püskülleri olmasaydı.
Evet, kıyafet eğlenceli, kıyafet eğlenceli. Bu arada Nilperi'cim seni çok beğeniyoruz.
Çok.
Oyunculuğuna da hayranız. Çok doğal bir oyuncudur kendisi.
İzledin mi hiç?
Nasıl? Şeyde izlemiştir Cem Yılmaz'ın.
Yok diyor.
Aa izledim Cemil tabii.
Ha, bana yaptı.
İzledim. Aklı başka yerde o yüzden kusura
<laughs>
Kafası şu an
bakmayın.
Çünkü elinden cep
başka yerde.
Sürekli Instagram'a mesaj geliyor.
telefonu düşmüyor.
Ne yapayım?
Tamam, tersine çevir. Arada bak.
Sürekli siz ne zaman beni konuk etseniz bu Instagram'da patlama oluyor. Ekleme patlaması.
Sonuca bak. Bir...
Bir de bir şey diyeceğim.
Kanepeyle ilgili mi yorum geliyor?
Ben telefona sunduğum zaman Instagram olsaydı diyorlar arkadaşlarım. Ne olurdu acaba?
Ay doğru.
Oo, yıkılırdı ortalık.
Ne olurdu acaba telefona sunduğum zaman?
Seni izliyorduk biliyor musun?
Yıkılırdı ortalık.
Biliyorsunuz ilk Çalar Saat'te ben sundum.
Kaçırma.
Şimdi İsmail sunuyor.
Aa!
E tabii Kanal D'de ilk ben sundum.
Ben televoleyi hatırlıyorum da çalarsa.
Hayır, Çalar Saat. Sabah şekerleri televole. Ben Doğan grubundan emekli oldum.
Sonra fanatik biliyorum.
Fanatik 20 sene.
Hey gideyim nasıl geçiyor?
Hey gidi Necil.
Evet, <laughs> devam edelim. Tuğba Ünsal da efendim ödül törenine 15 yıl önce giydiği elbiseyle katılmış. Bir kadın için ne büyük şans değil mi? Hiç bedenin değişmiyor, o kıyafetin içine girebiliyorsun.
Kesinlikle. Büyük şans.
Zaten o da söylüyor, hala içine sığabildiğim için çok mutluyum diyor.
Ama bu elbise bosbol zaten.
İzleyelim. <laughs> Gelsin.
<laughs> Evet.
Ne kadar güzel müzikleriniz var ya. Coşkun
Seni geçmişe
Boğaç.
abi de ilaç gibi geldi.
götürdük herhalde değil mi?
Evet.
Coşkun Sabah. Çok severim.
Arkadaşımız Boğaç seçiyor. Bilmiyorum ben bu kıyafete bir şey...
15 yıl önce Altın Portakal'da giyinmiş. Ne güzel tekrar değerlendirmiş kıyafeti.
Tabii ki. Devir ekonomi devri.
Böyle bir akım var zaten değil mi?
Hı hı. Tabii.
Kate Middleton bile 10 yıl önce, 12 yıl önce giydiği elbiseyle davete katılmıştı.
Hep giyiyor. Hepsi giyiyor.
Beren Saat aynı şekilde. Gerekiyorsa sandıkları açacağız, eskileri çıkarıp tekrar giyeceğiz.
Öyle giyiniyoruz vallahi.
Bak Altın Portakal dedin. Geçen hafta Adana'daydım ben.
Evet.
Sevgili Acun da Mahmut Göğebakan Kültür Müdürü.
Hı.
Kartı da çal.
Evet.
<laughs> Hemen çıkarttım Adana Büyükşehir Belediyesi'nden.
Evet.
Acun da bir gün sonra gelecekmiş.
Evet.
Evet.
Bizim de orada çok güzel sevgili Sertaç'la belgesel projemiz var ve belediye de bize destek oluyor.
Ben mezat işine de girdim artık.
Neye girdin?
Müzayede, antika, sanat eserleri sevgili Sertaç'la yapıyoruz.
Ha. Evet.
Orada Mahmut Bey'le konuştuk.
Hı.
Büyük bir belgesel yapacağız ama çok. Şimdi içeriğini anlatamam. Sır, destek oluyorlar.
Hı.
Yarı Adanalı oldum yani. Sürekli Adana'ya gidip geliyorum. Ama patron Acun da orada sürekli. Neden bilmiyorum.
Bilmiyorum, Acun'a sorarsın.
Adana'ya gidek mi?
Ben Adana'ya.
Acun zaten bana sözü var. 40 senedir sözü var. Abi TV8'de bu sene geldi. Bana dizi teklifi geldi.
Evet.
Gündüz dizisi olduğu için kabul etmedim.
E niye hani diyorsun ki yapımcılara?
Şenay Hanım da olacaktı.
Ama okul filan da var onun şimdi, değil mi?
Ha, okul.
Yo, okul engel değil benim için.
E niye oynamıyorsun?
Ah geldi senin şarkında, hadi.
Heh, Adana'ya bu Sertaç'ın şarkısı.
Hadi.
Aman aman aman. <laughs>
Kimi?
<laughs> Sertaç'ın.
Ya gittim ama harika kebap. Biz İstanbul'da kebap falan yemiyoruz biliyor musun?
Ben bu şarkıyı söyleye söyleye ben de Adana'ya gelin gittim. Kütüğüm Adana'da.
Vallahi öyle.
Vallahi.
Evet, Reha Adanalı.
Ciddi misin?
Evet.
Adanalı'dan korkmayacaksın.
Korkmuyorum zaten.
Dünyanın en güzel insanları. Var ya 10 kilo almam gerekiyordu ama almadım. Bir yemekleri var.
Çok güzel.
Bir Adana. Biz burada kebap falan yapmıyorlar ha. Vallahi yapmıyorlar. Ciddi söylüyorum. O kadar güzel ki. Sabah akşam kebap yedik. İlk defa hayatımda ciğer yedim sabahleyin.
Var, güzel yerler var.
İlk defa.
Sabahları yerler, evet.
Ki ciğer çok sevmem ben. Ama güzeldi. Ya yenir yani ya.
Bizi acıktırdın ha.
Adana güzel yer. Adana'nın insanı da güzel ya.
Evet.
Çok. Tuğba Ünsal'ın kıyafetinden Adana ciğerine geldik. Güzel geçişler <laughs> yapıyoruz.
Bodrum'a ne zaman geleceğiz ya?
Müthiş.
Bodrum'a ne zaman geleceğiz?
Berat Saatten Ozan'a, değil mi?
Hızlı geçişler yapıyoruz.
Bodrum'a ne zaman geleceğiz?
Gidiyoruz, geçiyoruz, yavaş yavaş geliyoruz.
Geleceğiz.
Bekle.
Sana geleceğiz.
Bodrum değil, Turgut Reis'i aslında. Biz Bodrumlu değiliz, Turgut Reis'liyiz.
Şimdi
Ayırırız. Bodrumlu değiliz biz.
öyle mi?
Evet, Turgut
Güzel
Buraya
Reis'liyiz.
detayları bizlerle de paylaştığın için.
geliyorsun, insanları kardeşleri ayırıyor. Ben Ozancıyım.
Sorma.
Yok ben Turgut
Aynen.
Yok canım, ben Turgut Reis Spor Kulübü şeyim yani, yönetim
Reisçiyim.
Yok Fenerbahçe, yok
kurulundayım. Başkanımız Melih.
Ha.
Galatasaray.
Melih Aydoğan, ben.
Araya parça reklamları atıyor. Dur bakayım nereye
Atıyor.
Ya onları izliyorlar.
gelecek.
Bütün Turgut Reis bizi izliyor. Daha ne
Senin
Sevgili de
istiyorsunuz?
cebinde kaç tane kart var daha?
Daha ne istiyorsunuz?
Dur bakalım ne kartlar çıkacak.
evet sevgili de Bodrum'da.
Aşk maşk. O bir tane. O bir tane sevgili bir tane.
Oraya da gel.
Yok, çok aşık.
Dur, sevgili aşk konularına da geleceğiz.
Ben çekinmem, bir tane o.
Ve yılın kadını ödülünün sahibi Merve Dizdar sahneye çıktığında duygusal anlar yaşadı.
Şarkıları da senin dönemine özel seçiyoruz.
Harika.
50'ler 60'lar.
O kadar değil ama.
<laughs> Tamam. Aa, kavgada söyleyen.
Esin Engin miydi? Esin Engin'le ben çalıştım Lüks Hayat'ta. Allah rahmet eylesin. Efendim?
Tanju Okan.
Söyleyen Tanju Okan.
<laughs> Tanju Okan.
Esin Engin,
Tanju.
Tanju Okan.
Tanju Okan mı? Ona da Allah rahmet eylesin.
Evet.
O da çok büyük bir insandı.
Evet.
Merve bu sene ödüle doydu. Değil mi? O kadar çok ödül aldı ki.
Hala ödül törenleri var.
Hala da alıyor. Antalya Altın Portakal'da Kar ve
Ama hak ediyor.
Hak ediyor, hak ediyor, hak ediyor.
Ayı filmindeki performansıyla
Kesinlikle hak ediyor.
Hak ediyor.
en iyi kadın oyuncu ödülünü aldı.
İyi oyuncular var ama oduncu da dolu.
Tartışmasız.
Masumlar Apartmanı'yla geniş kitlelere hitap etti.
Aa, iyidir. Ben izlemiyorum gerçi de ama çok iyi oyuncular var.
Bitti zaten, bitti.
Çok iyi oyuncular var.
Evet.
Gerçekten var.
Boğaç bir şeye dikkat çekiyor. Çoğu oyuncu ödül alanlar Erşan Kuneri. Cem Yılmaz'ın Erşan Kuneri serisinden
Doğru, doğru.
3 defa izledim.
çıkma oyuncular. Evet, bazı bölümler favorimizde.
Peki
Söylemeyeyim, söylemeyeyim.
Ödül töreninin başından sonuna kadar bir şeye hayranlıkla izliyoruz burada.
yılın kadını
Hiçbirinin yüzünde estetik yok. Olsa bile biraz botoks vardır.
Bu estetiği niye yapıyorlar ya?
Ama toplar moplar yok.
Merve'de hiçbir şeyde, hiçbir yerinde estetik yok.
Evet.
Genç kadın ne ihtiyacım ama ileride yaptırabilir.
Net bir şekilde görünüyor. Hayır. Gençler.
Ben saygı duyuyorum.
Silikon taktıranlar olabiliyor.
Çene uzatanlar oluyor.
Küçücük kızlar taktırıyor. Çene uzatanlar.
Onlar çok yanlış, çok yanlış.
Her şeyle doğal. Saç rengine kadar doğal.
Çok yanlış. Yazık ediyorlar ya.
Peki yılın kadını kesinlikle hak ediyor. Merve Dizdar mı diye sormak istiyorum. Tabii ki de Merve Dizdar hak ediyor ama mesela benim aklıma bir isim daha geliyor. O da böyle tatlı bir sistemde de bulundu hatta.
Hı.
Farah Zeynep Abdullah. Bergen filmiyle onu çok
Hiç tanımıyorum ama bayılıyorum.
Ama oyunculuk mu seçeceğiz burada?
konuştuk. O da yılın kadını ama şimdi Merve ne yapıyor?
Oyunculuğuna bayılıyorum.
Merve de oyuncu.
Merve'de oyuncu. Aslında oyuncu deselerdi.
Şimdi Farah Zeynep Abdullah da Bergen filmindeki performansıyla çok konuşuldu. O da bir tweet attı önceki gün. Aa, yılın kadını seçilmemişim dedi. Bunun üzerine takipçileri de ona üzülme abla sen acıların kadınısın.
Bekliyordu demek ki.
Ama çok sade yaşayan bir kadın Farah.
<laughs> Karşılık.
Bodrum'da gördüm. Bu arabayla önümden geçti.
Hı.
Şeyi seyretmiştim. Bir Eylül Hikayesi.
Aa evet, 1 Eylül
Evet.
Müthiş bir filmdi.
hikayesi.
Çok iyi bir oyuncu.
Müthiş bir filmdi yani. Son zamanlı meselesi çok iyi oynuyor ya.
1 Eylül meselesi.
Çok iyi oynuyor bak. Oynayana helal olsun. Şapka çıkartırım.
Biraz evvel dedin ki bir oyuncular var, bir de odunlar var dedin.
Oduncular var evet. Evet çok var ondan.
Oduncular var, pardon.
O kadar 150 tane dizi çekilirse normal ya.
Tabii ki.
Ayağa düştü çünkü. Yani bir haftada bir bölüm çekilir mi ya 5 günde?
Evet.